Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Bugün e, konuğum Akın Hakan. Kendisi benim sınıf arkadaşım. Bu videoda tıp fakültesinde ders çalışma taktikleri ile alakalı sohbet yapmak istedik kendisiyle.
Evet.
Önce Hakan'ı tanıyalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sağ olsun Bilge beni konuk olarak davet etti kanalına. Ee, ben Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum. Bilge'nin dönemindenim. Ee, bugün inşallah güzel faydalı bilgiler vereceğiz yani size. İnşallah işinize yarar. Ee, Kocaeli'den geldim buraya. Dördüncü sınıfım. Bu, bu sene dördüncü sınıfta okuyoruz. Ee, bakalım güzel bir sohbet olacağını düşünüyorum.
Hakan bizim sınıf birincimiz bu arada. <laughs> Onu da belirteyim. Ee, Hakan'ın bu başarısını ben hep yani çok takdir ediyordum ve merak da ediyordum. O yüzden bunu hepinizin önünde, hepinizin adına soruyorum.
Evet.
Ee, başarını borçlu olduğun bir şey var mı?
Yani şöyle aslında tek bir sebebe bağlayamayız. Yani tek şunu yaptım oldu demek zor. Ee, birden fazla etmen var bu konuda. Öncelikle ben tıp fakültesini isteyerek geldim. Yani e, birinin zoruyla yapılacak bir iş değil gerçekten. Çünkü zaten zor bir süreç. Üstüne altı sene yani kısa bir zaman değil. E, o yüzden kesinlikle istiyor ve ben bu işi yapabilirim diyerek gelmek lazım. Çünkü hem ders yükü olarak hem bilgi yoğunluğu olarak çok yoğun yani gerçekten de. E, o yüzden de hem bu altı seneyi zorla geçirip hem de ileriki dönemde istemediğin bir mesleği bütün ömür yapmak, bunu bir, bir ömür boyu çekmek zor yani. O yüzden öncelikle istemek, daha sonra da tabii ki mecburen çalışmak gerekiyor. Yani ben hiç çalışmadan her sınıfı geçtim diyen çıkmaz. Çok zor bu. Sorumluluk bilinciyle düzenli çalışmak ve istemek, zorla yapmamak diyebilirim buna.
Biz çalışma tekniklerimizi konuşmak istedik. Aslında konunun içeriği buydu bugünkü. Ee, nasıl çalışıyoruz?
Yani şöyle özellikle
Yani sen anlat, ben anlatayım.
ya bence
<laughs> Benim yaptıklarımı yapmayın. <laughs>
bence özellikle e, bir plan dahilinde çalışmak lazım bir kere, bu kesin. Yani rastgele bir şeylere sürekli bir şeyleri okumak da değil. Çünkü çok fazla bilgi oluyor, çok fazla elinde materyal oluyor ve hepsini dağınık bir şekilde çalışmak zor. Özellikle bir plan dahilinde ve de konuları biriktirmeden çalışmak gerekli.
Evet.
Çünkü ders sıklığı çok fazla ve arka arkaya geliyor. Bir kere ipin ucu kaçtığı zaman tekrardan toparlamak ve hepsini öğrenmek çok zor oluyor.
Onu ben çok yaşıyorum.
Aynen öyle yani bilirsin işte son haftalara kaldığı zaman özellikle sınava yakın işler üst üste geliyor.
Evet.
E, herkesin kendi bir hayatı da var. Hayat içinde başka işleri de var. Çoğu zaman sadece ders çalışmaya da zaman ayırmak zor. Dolayısıyla hazır zaman varken en azından mesela günü gününe de değil yani günü gününe çalışmak çok zor.
Rahat zamanlarda.
O gün bir plan oluyor, bir iş çıkıyor. Bilmediğimiz o an aklımızda olmayan bir iş çıkıyor. Dolayısıyla günü gününe çalışmak zor.
En azından iki üç günde, dört günde bir da o zamana kadar görülen, anlatılanları toparlamak ileriki zamanda sınava yakın insana zaman kazandırıyor yani.
Sen o zaman anladığım kadarıyla e, haftada iki üç kere o haftanın tekrarını yapacak şekilde kendini planlıyorsun.
En azından en azından iki kere, evet, yani ilk haftadan başladı, atıyorum dört gün ders işlendi.
İlk haftadan itibaren bunu yapıyorsun.
Perşembe günü mesela bir ufaktan bir bakmak lazım işlenenleri, bir tekrar etmek lazım. Daha sonra zaman bulabilirsen hafta sonu bakabiliyorsan, eğer o hafta sonu bir işin yoksa. Bazen oluyor yani, en basitinden memlekete gittin mesela, o zaman o hafta sonu direkt geçmiş oluyor yani, ama zaman bulabilirsen, boşta kalırsan eğer, o zaman bir tekrar da atmakta fayda var.
Evet.
Yoksa çok birikiyor ve biriktiği zaman öğrenmek değil de daha çok ya bu ne bu ne bu ne bu neydi bu neydi diye ezberlemekle zaman geçiyor.
Evet, evet.
E, o zaman da öğrenemiyorsun.
<laughs> Çoğunluğumuzun yaptığı şey bu oluyor.
Öğrenemeyince de bir işte ters köşe bir soru gelirse ya da hoca başka bir şey sormak isterse o zaman kalıyor.
Evet.
O sıkıntılı.
Ee, sen peki çoğunlukla kitaplardan mı okuyorsun, textbooklardan, makale?
Evet.
Makale de okuyorsun sanırım. Çünkü güncel konularla da bir ilgisi oluyor.
Ara yani şöyle, makale çok tabii
Bir fikri oluyor sürekli.
yani <laughs> çok fazla <laughs> sağ ol sağ ol teşekkür ederim ama tabii yani bir günde yüz binlerce makale bir anda yayınlanıyor.
Her, her konuda fikri oluyor.
Yani makalelerin hepsini takip etmek mümkün değil yani. Ama en azından hem ders materyallerinden, hocaların hazırladığı ders materyallerinden, eğer elimizde bulabilirsek tabii, elimizde varsa textbooklardan ya da kütüphanelerin bu konuda işte database'leri oluyor. Onlar üzerinden bakılabilir yani. Öğrenmek istediğin zaman bir şekilde kaynak bulunuyor. En basitinden hocaların verdiği slaytları bile biraz daha eğer ki doğru ve hani planlı bir şekilde hazırlanmışsa, çünkü bazı hocalarımız sadece kendisi için slide hazırlıyor. Yani anlatımı kolaylaşsın diye.
Anlat, evet.
Ama yön kendine yön çizmek için hazırlıyor.
Yön çizmek için ders.
Ee, daha sonra kafasındaki bilgilerle devam ediyor. Ama bazen de tüm bilgileri içeren slaytlar oluyor. Özellikle öyle slaytlardan çok yardım alıyoruz yani.
Hı hı.
Onun dışında textbook varsa elimizde, bunlarda da bize destek oluyor. Ee, tabii textbook bulmak her zaman mümkün değil. Çoğu zaman çok pahalı oluyor textbooklar. Özellikle e, büyük kitaplar çok daha pahalı oluyor ve asıl ana kitap dediğimiz o kitaplar çok pahalı oluyor. Her zaman bulamayabiliyoruz.
Peki bu geçtiğimiz e, stajda mesela genel cerrahi ile ilgili bir textbook'un var mıydı?
Hı hı. Mesela genel genel cerrahi ile ilgili yoktu ama semiyolojiyle, yani iç hastalıklarıyla, dahiliye ile ilgili bir kitabım vardı.
Edinmiş miydin?
Oradan en azından anamnez alma gibi e, ortak konuları biraz okumaya çalıştım ama tabii çoğu textbook çok detaylı oluyor. E, textbooklardan bahsediyorduk. Textbooklar dediğim gibi yani bazıları çok detaylı oluyor gerçekten ve tamamını okumak, üstüne slaytları, üstüne işte örnek soruları, hepsini birden çalışmak gerekiyor.
Hı hı. Evet, çok zaman yetmiyor.
Onlar zaman yetmeyebilir yani.
Hı hı.
Ama elinde varsa şayet takıldığın noktada, özellikle textbooklar genelde daha planlı, düzenli e, anlatıyorlar konuları. O yüzden çok takıldın, bir konuyu hiç anlayamadın, o zaman textbook'tan bakabilirsin.
Bir de sen sanırım şey de yapıyorsun. Böyle ameliyat videoları falan izliyorsun. Az önce biz konuşurken.
Valla son zaman başladım aslında. O da şey yani bu işte stajdan dolayı, stajdan kaynaklı. Çünkü şimdi bu özellikle pandemi sürecinde zor.
Hı hı.
Biz de çok fazla gidemiyoruz yani hastaneye. E, dolayısıyla gör, görmeden de bazı şeyler olmuyor.
Hı hı.
E, en azından varsa, denk gelirse böyle yani bakılabilir. Sonuçta bilgisayarda zaman geçiriyoruz hepimiz yani. O sırada denk gelirse bakılır yani. Çünkü hep okuyorsun okuyorsun. Havada kalıyor bazı bilgiler. Vay be cidden yapıyorlarmış bu işi diye gördüğün zaman daha akılda kalıcı oluyor.
Hı hı. Ya sen hani çok meraklısın. Çünkü hani geçen sene de önceki yıllarda da hep bir şeyler izliyordun, bir şeyler araştırıyordun. Yani meraklı olmak gerekiyor bu konuda.
Yani sevmek gerekiyor. İlk başta bahsettiğim gibi aslında zorla yapılacak iş değil dediğim oydu.
Sevmek gerekiyor. Evet.
Çünkü zorla olduğu zaman e, önüne ne koyarsa o kadarını öğrenip geçmek derdinde oluyorsun. Bir an önce bitsin artık yeter derdinde oluyorsun. E o zaman da zulüm yani gerçekten. Çok fazla bilgi var. Çok zaman gerektiriyor. E dışarıda gezmek varken ne bileyim sevdiğin işleri yapmak varken onunla uğraşmak zorunda kalıyorsun.
Hı hı.
İnsana bıkkınlık getiriyor yani.
Peki derste not alıyorsun.
Evet. O önemli.
Ee, onun dışında, evet o çok önemli.
Özellikle derse girmek önemli bence. Çünkü derslere katıldığın zaman hocaların, yani her hocanın illaki önemsediği yerlerde anlatım tarzını anlıyorsun. Yani önemsediği yerde bir değişiyor. Anladınız mı burayı diyor. Ya da anlaşıldı mı diyor. Gibi gibi. Hani böyle o an onu anlıyorsun ya. Ben demek ki burası önemli. Ya da bir şey var burada belli ki.
Hı hı.
Hoca iki kere anlattı. Yani her şeyi dümdüz okuyan ya da dümdüz anlatan bir hoca bir anda iki kere bir yeri tekrarladığı zaman bu işte bir durum vardır yani illaki. Yani dolayısıyla derse girmek o konuda önemli. Ayrıca derse girdiğin zaman atıyorum sekiz buçukta bir ders var, ona girdin. Sen normalde sekiz buçuktaki derse girmesen uyuyacaktın yani.
Evet.
E, derse girdin aslında bir tur tekrar yapmış oldun. Yani eğer ki çok önemli bir şey yoksa, işte bir sağlık durumu vesaire başka bir durum yoksa o zaman derse girebiliyorsan girmekte fayda var yani.
Doğru. Peki kendin, ha, evet. Kendin çalışırken de not alarak mı çalışıyorsun?
Ben yazarak çalışamıyorum pek fazla. Çünkü zaten her şeyi yazarak çalışmak çok zor.
Okuyor musun dümdüz? Peki o kadar şey aklına nasıl kalıyor?
Yani dümdüz mesela ilk okumada kalmıyor. Yani hiçbir zaman ilk okumada kalmıyor. Bir kere okuyorsun, birazı kalıyor. Bir daha okuyorsun sonraki tekrarda birazı daha kalıyor. Hani iki üç kere okuduğun zaman artık en azından konunun geneli ve işte hocaların da önemsediği noktalar varsa onlar aklında kalmış oluyor.
Hı hı.
Ama tek seferde ben bir kere okudum bitti olmuyor yani.
Yani iki üç kere dönüyorum o konuya diyorsun.
En azından iki kere bir tekrar etmekte fayda var. Zamanı bulabilirsen şayet.
Sen çoğunu biliyorsun mesela, ezberlemiyorsun.
Ya özellikle böyle bir mantığı olan, bir mekanizması olan ki tıpta var yani çoğu yerde. Hani bir mantığa oturtturduğun zaman doğrudan ezber yapmak zorunda kalmıyorsun. Bir de doğrudan ezberlediğin zaman sadece o ezberlediğin kadar bilgiyi biliyorsun. Ama farklı bir yerden soru geldiği zaman yine Takılma ihtimalim var. Yani yorumla çıkarmak da.
Yani bu her şeyi işte neden sonuç ilişkisine dayandırarak öğrenmeye çalışıyorsun.
En azından yapabildiklerin, evet. Ha, yoksa bazen de olmuyor.
Olmuyor.
Doğrudan bilgi oluyor.
Bir ezber taktiğin var mı peki?
Mecburen. Ya bir ezber taktiğim benim hani daha çok okumak mesela. iki üç kere tekrar etmek.
Sürekli okuyorsun. Hı hı.
Bir de illa böyle hiç ezberleyemedim mesela. Çok zor geldi. Hani benzetebiliyorsam böyle ben- benzer kelimelerle işte birbirine bağlayarak gibi böyle özellikle kelime benzerliklerinden yararlanarak e, ezberlemek daha kolay olabiliyor bazen.
Hı hı.
Herkesin kendine ait taktikleri vardır ya, o şekilde. Hani illa tek bir taktik de yok tabii. Bir şekilde ezberlemek lazımsa onu çalışa çalışa oturuyor yani. Ama en önemlisi konuları biriktirmemek diyebilirim.
Evet, biriktirdim.
Çok biriktirdiğin zaman sonunda üst üste biniyor. Hangi birini ezberleyeceksin, hangi birini öğreneceksin?
Kaç saat çalışıyorsun?
Herkesin de bir kapasitesi var.
Peki sınava yakın bir zamanda mesela?
Değişiyor. Çoğu zaman değişiyor.
Hani düzenli çalıştığım için çok ım, zaman ayırmama gerek kalmıyor oluyor mu?
Mesela yok ya, yani düzenli de çalışsan illa zaman ayırıyorsun.
Yoksa düzenli çalışsam da yine son zamanlarda evet.
Özellikle son zamana doğru çünkü ezberlerin de gitmeye başlıyor. Ezberlemek zorunda kaldığın bölümler de azalıyor. Kafandan gidiyor yani sonuçta. E o zaman onları bir daha okuman gerekiyor. Mesela bir gün ezberledim tamam diyorsun. İki gün sonra, üç gün sonra baktığında birkaç aslında e, şeyi, birkaç parçası unutulmuş oluyor. O yüzden sınav sonuna doğru yine tabii çalışma artıyor. Sınav ve yakın zamanlarda özellikle.
Peki sınavdan bir gün önce ne yapıyorsun? Son akşam.
Sınavdan tam bir gün önce mi?
Evet.
Ya o gün genelde
Kafam artık her şeyi biliyorum. Yetti. Biraz kafa dağıtayım mı diyorsun yoksa hepimiz gibi oturup hadi hepsini okuyor.
yok ya. Şöyle oluyor. Aynen. Ya hepsini okuyabiliyorsam tabii hepsini <laughs> okuyamazsın ama en azından mesela örnek sorular ya hepsini şimdi bütün her şey mesela kırk tane slide var.
<laughs> Biz okuyoruz işte. <laughs> Biz hepsini okuyoruz.
Şimdi kırk tane slide'ın tamamını okumaya kalksan hangi biri aklında kalır?
İşte bizim yanıldığım yani yapmamamız, yanlış yaptığımız yer diyeyim orası.
Çok zor. Son yani son gün slide okumak mesela sadece aklına bir şey takıldıysa bence mantıklı.
Son gün
O an aklına bir şey takıldı.
ha, genel tekrar gibi. Benim notlarım olmuyorsa mesela slaytları açıp şöyle bir bakıyorum.
Ha, o zaman olur göz gezdirmek dediğimiz hani göz gezdirilebilir ama aklına bir şey takıldı ona bakabilirsin.
Aynen.
Ama oturup ben şurada işte yirmi tane slaytı var bu hocanın. E ben bu hocayı son güne bıraktım. yirmi slaytı da bugün çalışayım. Öyle bir şey mümkün değil.
Evet, yok yok öyle demek istediğim o değildi.
yirmisini de ama göz gezdiriyoruz evet.
Hani sadece genel tekrar amaçlı
Aynen. Genel tekrar amaçlı göz gezdiriyorum.
onu mu yapıyorsun yani?
Bir de özellikle son gün işte e, örnek sorulara daha çok yönelmek lazım bence.
Örnek sorulara son güne bırakıyorsun yani.
Da son hafta diyeyim.
Sana.
Son hafta örnek sorulara devam.
Çalışırken önünde mesela bir yerde e, örnek soru açık olup da.
Yok, konuyu çalışırken pek açmam örnek soruları. Çünkü o zaman sadece onlara odaklanıyorsun.
Hmm.
Yani mesela bu soruda bunu sormuş, bu soruda bunu sormuş. Hep hep o kadarı oluyor. Ama başka bir şey de sorabilir.
Yani şöyle dedim ya, hmm, derste hani
O zaman eğer çıkmışlardan çıkmazsa sıkıntı oluyor.
evet o, o tabii ki öyle de hani o sorulara bakarak mesela atıyorum iki yıl üst üste bu çıkmış.
O zaman boşta kalıyor yani. Hı. E tabii o konuya evet tabii o konuya daha fazla.
Demek ki bu önemseniyor. Ha. O yüzden çalışırken o konuya ekstra bir yoğunlaşıyorum.
İşte o nasıl?
Ben öyle yapıyorum.
Çok mantıklı mesela ben ben de o şekilde
Çünkü ben sonra bıraktığım zaman soruları bu sefer çözemiyorum ve e, kötü hissediyorum.
Evet, sıkıntı oluyor.
Çok kötü oluyor.
Aynen. Ben mesela onu şu şekilde yapıyorum. Bir tur konuyu konuları bir tur tekrar ettiysem ikinci tura geçmeden sorulara bir bakıyorum. Sorulardaki üst üste çıkan ya da daha çok hocaların önemsediği yerler varsa oraları ikinci tekrarda daha detaylı çalışıyorum mesela.
Hı hı. Anladım.
O daha iyi oluyor. Ama işte bunların hepsini yapmak için yine en başta değindiğim şey zaman ayırabiliyor olmak lazım. İnsanın eğer içinden zaman ayırmak gelmiyorsa, bıktıysan mesela o an bitiyor. Yani o an devam etmek çok zor oluyor. Yani yeter dediğin zaman boşa zaman kaybı.
Evet. Çok hem verimsiz oluyor hem evet zaman kaybı oluyor.
Yani okuyorsun ama neyi okuyorsun? Okuduğunu da anlamıyorsun. Böyle boşa gidiyor yani. Bence o yüzden önemli olan o an içinden geliyor olması lazım. Onu isteyerek yapıyor olmak lazım. İstemeden zorla yapılan işten pek hayır gelmiyor.
Peki e, geçmiş konulara hiç dönüp baktığın oluyor mu?
Önceki yıllara hmm.
Önceki yıllardan olsun. Yani bir e,
Ya oturup öyle mesela şu andan birinci sınıfı tekrarlayayım, ikinci sınıfı tekrarlayayım gibi yapmıyorum ama
yok bir iki değil de ders ders olabilir. Konu olabilir.
aynı staj içinde tabii ki ama mesela aynı, aynı, aynı komite içinde diyeyim ama
Hı hı. Ya çünkü derste mesela çok alakasız bir soru yönel ya alakasız demeyeyim de geçmişle alakalı bir soru yöneltildiği zaman senin hep bir cevabın oluyor.
ya en azından
Bir atıyorum anatomide bir damar söyleniyor veya bir kas, hani onu tak tak söyleyebiliyorsun ama anatomiyi ben unutmuşum mesela.
evet.
Aklımda yok.
Ya çoğu şeyi çoğu şeyi ben de unuttum. Yani e, eksik illa eksik kalan yerler var ama şimdi bir yandan o komitenin stajın derslerini çalışırken bir yandan mesela anatomiyi tekrar etmek zor tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Ama nasıl olur? Mesela o dersle alakalı işte o dersle alakalı bir anatomi bölümü vardır.
İşte bunun sırrı ne? Ben bunu merak ediyorum. <laughs>
Örneğin tiroid çalışıyorsun mesela, değil mi?
Ha, onlara bakıyorsun.
E, tiroidin zaten her zaman eğer ki anatomisi de önemliyse o konu içinde hocalar muhakkak anatomisinden de bahsediyor. Ha, hocanın bahsettiğinden hatırlayamadın ya da oturtamadın. O zaman en azından bir atlas açıp ne vardı burada? Hangi damarlar geçiyordu yakınından? Ya da işte hangi sinirler buraya yakındı? Dokusu nasıldı mesela? Örneğin yani hoca tiroid anlatıyor ama sen tiroidin hiçbir şeyini bilmiyorsun. Yani hiç dokusunu bilmeden, damarlanmasını bilmeden, sinirini bilmeden anlattığı şeyi de anlaman çok zor. İşlevini de anlaman çok zor.
Evet.
Bu sefer bilgi, yani bilginin altını doldurmayınca havada kalıyor. En ufak unutmaya başladığın zaman çöküyor yani. Eğer ki altını doldurabiliyorsan daha iyi.
Peki soru çözüyor musun?
Soru çözmek derken çıkmışlar gibi mi yoksa ha, TUS sorusu vesaire.
Yani ha, yok çıkmışların dışında mesela daha iyi kavramak için hem kalıcı olması amacıyla.
Ya mesela tıp fakültesine ilk geldiğimde en çok şaşırdığım şeylerden biri, şimdi hepimiz aynı sınav sisteminden geldik. Ne yapıyorduk? Soru bankası çözüyorduk değil mi? Var mı soru bankası diye bir şey? TUS sorularından başka yok.
TUS, evet TUS'a yönelik var.
He. TUS'unkiler var. E, şimdi hocalar Bazen ba- benzer soruyorlar ama çoğu zaman da kendi ha, çoğu zaman TUS'a yönelik olmuyor.
TUS'a yönelik olmuyor. Hani ben aklımda daha çok kalsın ve pekişsin diye TUS kitaplarından soru çözüyorum. Ama demek ki yanlışmış bu.
O da o yo yanlış değil bu arada.
<laughs>
TUS kitaplarındaki bilgiler çoğu zaman doğrudan çıkabilecek bilgiler oluyor ve onlara yönelik sorular oluyor.
Evet. Hani ben aklımda kalsın diye veya vaka soruları falan mesela o çok güzel oluyor.
Vaka sorularını hocalar çok soruyor mesela. Gayet mantıklı çözülebilir yani.
Evet, çok sık geliyor. Hı hı.
Özellikle zaman bulabildiysen, eğer ekstra zamanın arttıysa niye olmasın? Zarar getirmez yani.
Yok.
Onu yapmak lazım.
Peki, merak ettiğim bir şey daha soracağım.
Evet. Tamam.
<laughs> Seni çok tuttum bugün.
Olsun.
TUS'ta istediğin bir bölüm var mı ileride? Şunu hedefliyorum dediğin.
Hmm, TUS, TUS mevzusu tabii birazcık o an alınan puana da bağlı ama özellikle stajların gidişatını bekledim ben biraz onun için.
Hmm.
Ee, göre, görelim yapılan işleri, ona göre ilerleyen zamanda ne olmalı.
Yani akademik mi yoksa işte doktor olarak mı devam etmek istiyorsun?
Ha, sanırım klin
Veya kabaca mesela cerrahi bölüm istiyorum veya daha böyle rahat
işte onlar onların kesin kararını bu stajlardan sonra vermeyi düşünüyorum ama sanırım klinik yönüne giderim herhalde diye düşünüyorum.
klinik.
Eğer ki akademisyenlik kısmına gelirse de temel bilimlerde belki fizyoloji, genetik vesaire olabilir. Ama herhalde klinik tarafı olur.
Güzel. Ben de klinik istiyorum. Merak edenler için <laughs> söylüyorum.
<laughs> Güzel, güzeldi, güzel bir sohbet oldu.
Evet.
Yani kafanıza inşallah arkadaşların da e, kafasındaki soruları cevaplayabilmişizdir yani. Ha, bağlamak gerekirse biraz istemek, bu işi severek buraya gelmek ve tabii mecburen e, sorumluluk bilinci dahilinde çalışmak gerekiyor. Biraz da şeyi düşünmek lazım. Yani sonuçta buraya okumak için, ana amaç olarak okumak için geliyorsun ve hani o işi tamamladıktan sonra, hakkını vererek yaptıktan sonra geriye kalan her şeyi daha gönül rahatlığıyla yapabiliyorsun yani.
Hı hı.
Burası, yani bu noktası önemli. Hani çalışma taktikleri olarak da söyledik.
Hı hı.
Fazla biriktirmemek lazım konuları. Öğrenmek için çalışmak lazım.
Hı hı.
Ezberlenmesi gereken yerler dışında gerçekten öğrenerek, hakkını vererek çalışmak her zaman daha akılda kalıcı oluyor. Yoksa günün sonunda hani bitsin de gidelim artık yeter sıkıldık diye çalıştığın zaman o çalıştığın kısım da boşa gidiyor. Aklında da kalmıyor çoğu zaman.
Hı hı.
O yüzden biraz daha kafayı vererek çalışmakta fayda var. Fazla biriktirmeden sık tekrarlarla çalışınca bir şekilde oturuyor yani.
Evet.
Yani bir şeyi dört beş kere okursan illa aklında kalır. Herkesin tabii farklı. Yazarak çalışmayı seven de olur mesela. Hepsini yazar. Yazdığı zaman aklında kalır. O yüzden şunu yapmak lazım. Seçenek, yani tek seçenek budur diyemeyiz. Herkesin farklı çalışma stilleri var. Önemli olan geneline, geneline odaklanarak biriktirmemek. Yani genel hatlarıyla olay bu.
Hı hı.
Konuyu biriktirmeden Özellikle derslere de katılarak derslerin işleyişiyle birlikte konuları götürebilirsen o zaman zaten oturuyor, daha iyi oturuyor yani.
Anladım. Öğrencilere vermek istediğin küçük bir mesaj var mı buradan?
Ya özellikle yani zaten tıp okuyan herkes e, halihazırda kazanmış olanlar zaten biliyordur ama tıbbı daha seçecek ya da aklında olanlar için şunu söylemek lazım.
Seslenebilirsin.
Öncelikle istemeden olacak iş değil.
Hı hı.
İkinci olarak da hepsinden önce insan olmak lazım. İnsan olmadan da hekim olmak zor gerçekten.
Evet.
Çünkü insana dokunuyorsun. İnsanları anlamadan kimsenin derdine derman ol- olamayız yani.
Yavaş yavaş bağlıyoruz artık.
Evet, aynen.
Son sorumu soruyorum.
Buyur.
<laughs> Ee, nasıldı bugün? Kanalıma konuk olmak nasıl bir duyguydu?
Bugün çok <laughs> bu Evet, gel bugün çok güzeldi.
Biraz da sen beni öv lütfen, yeter. <laughs>
Gerçekten Bilge sağ olsun bugün bizi konuk etti, misafir etti. Ee, Önemli de olduğunu düşündüğümüz bir konuydu. Güzel de bir muhabbet oldu, akıcı da oldu. Ee, inşallah herkesin işini görmüştür yani. Aklındaki soru işaretlerini cevaplamıştır. Ee, teşekkür, ben teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Sağ olun yani.
<laughs>
Ee, güzel bir sohbet oldu. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.